Evet arkadaş, kamyon.
Nasıl? Yana. Tasma. Çekirge.
Yeni bir şeyler öğrenelim. Tablet. Lamba, L, lamba, L, lamba, L, lamba, L, lamba, L, lamba. İkinci bölüm. Yeni bir şeyler öğrenelim.
Apakat.
Bu tarafa dön de arkadaşlar da görsün seni.
No. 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 Anne.
Hı.
No. No.
Efendim anneciğim.
No. No. Arkadaş.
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 Araba kaza mı yapmış arkadaş?
B. Abıcık.
Efendim?
Abıcık.
Sen arkadaş. Ne oldu?
Hı. Abıcık.
Bu ne tam olarak? Çöp kamyonunun arkası.
Aka.
Aa, bu buradan mı açılıyormuş? Ben de diğer tarafı zorluyorum ya.
Dodo.
Bir dakika, nasıl açılıyor bu? Açtım. Oley.
Papa.
Bak bak bak.
Papa.
Kapattım, evet.
<laughs> Abadadadis.
<laughs> Ne yaptı? Araba kaza mı yaptı?
Kızım.
Oo, çöp konteynerinin üstüne mi koydun arabalarını? Diğer arabaların nerede peki?
No.
Nerede anneciğim?
Baba.
Hadi getir onları da buraya. Çorabın da burada. <laughs> Hadi getir onları da.
Kızım baba.
Peki gözlüğünü gösterir misin arkadaşlara? Ay esnemekten kendimi alamıyorum arkadaş. Gözlüğü gösterir misin arkadaşlarına? Bak arkada gözlüğün var.
Dede.
Evet.
Hı?
Arkadaş şimdi gözlüğümü göreceksiniz de. Tak bakayım gözlüğünü.
Dede. Hı.
Şöyle böyle evet.
Ve.
Tak. Oo.
Go.
Bir daha takalım gel.
B.
Tak.
Tak bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi gözlüğünü takacak. Hazır mısınız? Tak bakayım. Ters takıyorsun. Çevir. Yiğit. Öyle olmaz. Çevir. Çevir bir tane. Böyle evet. Aferin sana. Tak bakalım. Aa, arkadaşlarına göster. <laughs> Aa, neden biliyor musun? Çünkü bunu kulaklarının arkasına koyacaksın. Evet. Bak bir arkadaşlarına çok yakıştı. Düştü.
A.
Biraz büyük annem sana. Tamam gel ben takayım mı sana?
Hı.
Hop. Ay. Oh.
A. Takma.
Tamam biraz sana büyük anneciğim olsun, bir şey olmaz. Ay çok yakışıyor ama sana. Göster arkadaşlar. <laughs> Gel yakından göster arkadaşlarına gel. Yakından göster. Yakından gösterir misin? Or çok uzaktasın.
Tata, tata.
Kulaklara evet, kulağın arkasına. Hop. Evet oldu. Düştü.
Hı.
Tamam.
Hı.
Tamam tamam. Biz arabayla oynamaya devam edelim.
Yine.
Ama gözlüğünü yakından arkadaşlara göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada bir kuş ve çiçek var. Çok tatlı. Değil mi Yiğit Ali?
Ha.
Ha.
Tata.
Çok güzel.